Karate do bir yaşam kaynağıdır. Sanatsal biçimi Karate Do'nun özünü oluşturmaktadır. Tekniklerin uygulanmasında mükemmelle erişmek için vücudun bütününün uyumlu bir biçimde kullanılması gerekmektedir. Vücudun bölümlerinin doğru formda ve uyum içinde olması Karate Do sanatının temelini oluşturmaktadır. Tek tek parçaların etkisinden ziyade tüm parçaların birliğinin sağlanması esas amaçtır. İnsan vücudunun ve zihninin belli bir bütünlük içinde olması hali ancak temel karate tekniklerinin her gün ciddi bir şekilde çalışılmasıyla elde edilir. Bu süreç kişisel kontrolün en yüksek seviyeye ulaştığı ve, ve yine zihnin en yüksek içsel bütünlüğe ulaştığı bir ruh haline gerek duymaktadır. Güç, vücudun ve zihnin bir bütün haline gelmesinden kaynaklanmaktadır. Yumruk ile kılıcın aynı anlamı ifade ediyor olması, Karate Do sanatının çok büyük bir dikkat ve ciddiyet ile ele alınmasını gerektirmektedir. Böylece uygulanan her teknik özümsenir ve kişinin kendini tanımasını sağlar. Tüm bu çalışmalar netice, neticesinde karakter, vücut ve zihin gelişimi oluşur. Karate tekniklerinin uzun bir zaman sürecinde ve sürekli bir biçimde tekrarlanması, kişide kalite ve detay açısından da bir bilgi birikimi ve kişisel gelişim oluşmasına yol açar. Vücudun ve zihnin gelişimi aynı zamanda kişinin kendini tanımasına da neden olur. Geleneksel mücadeleyi dikkatli bir biçimde inceleyecek olursak, ölüm ile yaşam arasındaki ince çizgiyi oluşturan olgunun karate eğitiminin temelini teşkil ettiğini görürüz. Bu nedenle mücadele sanatı beden, akıl ve ruh üçgeninde bütünlük yaratan bir disiplin olma özelliğine sahiptir. Karate Do'da ölüm ile yaşam arasındaki ince çizgiyi kavrayabilmenin yolu sürekli bir biçimde kıhon, kata, kumite çalışmasını gerektirmektedir. Tekniğin son halini almasında bedenin ve ruhun kusursuz uyumu değerlendirilir. Müsabakalarda kazanma duygusunun ve kumite fikrinde aşırı ısrarcı olmanın temel teknik çalışma gerekliliğinin önüne geçmemesine çok dikkat etmek gerekir. Aksi takdirde Karate Do'nun karakteristik yapısını anlamak mümkün olamaz. Antrenörlerin gerekli zaman ve olgunluktan önce sporcularını müsabakalara yönlendirmesi, tekme ve yumruk tekniklerindeki güç, keskinlik, çeviklik ve hız gerektiren temel teknik çalışmalarının ihmal edilmesine yol açar. Öğrenme olgusu zaman içinde bir tekniği tam anlamıyla öğrenip daha sonra başka bir tekniğe geçmek suretiyle ilerleme kaydeder. Bir karateka uygulamada daima ölçülü olmalı ve aşırı duygusallıktan uzaklaşmalıdır. Saldırgan tavırlar elimine edilip sabır ve tevazu sergilemek Karate Do'nun temel öğretisidir. Netice olarak Karate Do'daki bilgeliğin anahtarı bunlardır. Sevgilerimle Oz, ben Sensei Hakan Alpay.